Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte acılı mısırlı tavuk sote yapacağım. İlk olarak tenceremize sıvı yağımızı alıyoruz. Isıttıktan sonra üzerine tavuk göğüslerimizi koyuyoruz. Daha önceden ben küp küp doğradım. 300 gram kadar tavuk göğsü var. Öncelikle rengi dönene kadar tavuk göğsümüzü kavurmaya bırakıyoruz. Ardından da sebzelerimizi ekleyeceğiz. Ben şimdi sizlere sebzelerimi tanıtmak istiyorum. Daha önce doğramış olduğum yeşil biberim var. Ve yazdan kalma difrize attığım kırmızı biberim var. Yazdan yine kurutmuş olduğum küçük sivri biberlerim var. Bir de benim memleketten getirmiş olduğum acılı çekme var. Acılı biber çekmesi var. Yani bildiğiniz biber salçası gibi bir şey. Ve de süt mısırım var. Donmuş. Böyle A101'lerde bilmemlerde satılır hep. Ben sotenin içerisine çok yakıştırdığım için kullanmak istedim. Yaklaşık bir kase kadar var. Küçük kase kadar. Bir de yazın tarladan topladığım domatesim var. Burada yaklaşık 2-3 tane domatesim mevcut. Ve şimdi tavuk göğüslerimiz rengini verdikten sonra biberlerimizi ekliyoruz. Bütün hepsini yalnız. İşte biber salçasını, biberi, kurutma biberi, donmuş biber hepsini birlikte ekliyoruz ve kavuruyoruz. Yalnız benim orada göstermediğim bir husus var. Ben içerisine 2 diş sarımsak da doğradım. Onu da bunlarla birlikte kavurdum. Yalnız onu çekmeyi unutmuşum. Sotemizi iyice karıştırıyoruz. Kavuruyoruz. Biberlerimizin ölmesi gerekiyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere hepsi kavruldu. Şimdi üzerine mısırımızı ekliyoruz ve domatesimizi ekliyoruz. Biraz daha kavurduktan sonra üzerine 1-1,5 su bardağı kadar da sıcak suyumuzu ekliyoruz. Biraz kendini saldıktan sonra ağzını kapatıyoruz. Domatesimiz eridikten sonra tuzunu, baharatlarını ekliyoruz. Şimdi ağzını kapatıyorum. Ve erimesi için domateslerimin biraz bekliyorum. Yani difriz domatesi olduğu için biraz geç eriyebiliyor. O yüzden. Şimdi kapağı açtım. Tuzunu ekleyeceğim. Domateslerimiz eridi. Gördüğünüz üzere fokur diyor. Yalnız siz tadarak tuzunuzu koyabilirsiniz. Ben toplamda bir tatlı kaşığı tuz koydum. Bana tuzsuz geldi yani biraz. Sizin damak tadınıza göre olabilir. Ve karıştıktan sonra tekrar kapağını kapatacağım. Ve biraz daha bekleteceğim. Yalnız bu arada altını kısarsanız iyi olur. Yoksa dibi hemen tutabilir. Suyunu hemen çekebilir. Ve baktınız pişmemiş tavuklar, tekrar tekrar su ekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, tamamen ürünümüz pişti. Yemeğimiz hazır. Sunumumuzu yaptık. Siz de buraya kadar geldiyseniz emeğe saygıdan dolayı videolarımı beğendiyseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Afiyet olsun.